Yanıyorsa orayı da söndür, geldiğimizde yakalım.
Tamam, başladı.
Bunlar uyandırma anları. Canım önemli. Onlar da önemli. Uyandırma anları. Ne kadar uykucu olduğunu ileride de göreceksin.
Dur amcası. Hemen dilini çıkardı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salati, hayya alas-salah. Hayya alel-felah, hayya alel-felah. Kad kâmetis-salâtu, kad kâmetis-salâh. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Ay benim güzel oğlum. Senin adın Ömer Faruk olsun. Adın Ömer Faruk olsun. İsmin Ömer Faruk olsun.
Aç artık gözlerini be.
Evet arkadaşlar da şöyle.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Herkes çek şöyle Osman artık. Burada olan herkes çek şöyle.
Hı?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey yerlerin ve göklerin Haliki ve Maliki olan Yüce Allah'ım!
Hamd senindir, mülk senindir, yoktur hiçbir benzerin. Ancak sana ibadet ederiz ve ancak senden yardım dileriz. Bizleri hidayete erdirdiğin, kendilerine nimetler bahşettiğin, bahtiyar, salih, mümin kullarından eyle. Halalette kalmış, yolunu şaşırmış, nefsine ve şeytana uymuş olanlardan eyleme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Ya İlahel Alemin. Yeryüzüne halife olarak gönderdiğin bu insanoğlunun en küçük ferdi olarak bizlere bahşettiğin şu yavrumuzdan dolayı sana sonsuz hamdimizi, şükrümüzü arz ediyoruz. Hamdimizi ve şükrümüzü makbul eyle. Sen bu yavrumuza bir ömür boyu huzur, imanlı bir hayat, sağlıklı bir hayat ihsan eyle. Annesine, babasına, ailesine, büyüklerine, devletine, milletine yararlı bir insan olmayı nasip eyle ya Rabbi. Bahtını açık eyle. Hakkında hayırlı ve güzel olan şeyleri nasip eyle.
Amin.
Yetişerek herkese, başta ailesi olmak üzere, bütün herkese hayırlı hizmetler görecek hayırlı bir insan olmayı da nasip eyle.
Amin.
Acizane yaptığımız şu duamızı mübarek beldelerde yapılan ve makbul olan dualar zümresine de ilhak eyle ya Rabbi. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Allahümme Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yegumul hisab rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina. Bismillahirrahmanirrahim.
Sesi duydum. Aslında ilk gün daha güzel ağlıyordu mesela. Şimdi
Telefonda
Şimdi şey gibi başlıyor. Kısık başlıyor. Sesi kısık başlıyor.
Cor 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 gönderiyor yalnız.
Daha yükseliyor.
Şaşırtı gibi başladı.
Corul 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 torbayı doldurdu.
ses, evet, ondan ağlıyordur o.
Hadi.
Torbayı doldurdu.
Oh, rahatladı.
Iş.
Hiç bir şey şimşir.
Oğlum bir gözünü aç gari lan.
Evet.
Hey.
Sen de her şeyi görmüşsün olur.
Onur her şeye şahit oluyor.
Kokusu yetiyor. Öpmeyin onu.